Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her gün paylaştığım iğne oyası modellerini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi modelimize hemen başlayalım arkadaşlar. Polyester ip kullanacağım. Krem, toz pembe ve fuşya rengimiz var bugün. 3 renk kullanacağız modelimizde. Yanında yeşilimiz var yine. Şimdi ara modeliyle devam edelim. Bir zürafa yaptım. Zürafanın içine tekrar düğüm attım. Fil dişi yapıyoruz. Pırpırlı fil dişi ara modelimiz. Bir zürafa yaptım. Zürafanın içine düğüm attım. Yine aynı yere pırpır yaptım. Bir yan zürafaya tekrar düğüm attım. Ara modelimiz bu şekilde. Şimdi 4-5 tane boş zürafa yapalım hemen. Bir zürafa boş bıraktım. İkinci zürafaya düğüm attım. Buraya bir yuva yapalım. Düğümü sol tarafa aldım. Bir pırpır yaptım. Pırpırın tepesine düğüm attım. Tekrar geri yuvanın içine battım.
Şöyle kenardan 1, 2, 3, 4, 4 tane düğüm yaptık. Şimdi 2 tane pırpır yapalım. Küçük küçük. Yaprağımızın uç kısmına. Tekrar yuvanın içine dönüş yaptım. Bu şekilde bir yaprak yaptık. Şimdi yaprağımızın yanına küçük bir dal yapacağım. Pırpır yaptım. Orta boy. Pırpırın tepesine düğüm attım. Yine başına küçük pırpır yaptım. Dalımız bu şekilde. Dal kısmından sonra yine zürafalar yapalım. Ara çimeninden devam edelim sonra. İstediğiniz aralıklarda çimen kısmını yapabilirsiniz. Arkadaşlar modelimizin çiçek kısmını yapalım. Hemen krem renkte olan ipimi aldım. Açık krem rengimiz. Beyaza yakın bir renk. Dalımızın üzerine ipimi sabitledim hemen.
Şimdi buraya küçük bir pırpır yapacağım. Yaptığım pırpırın içine düğüm attım. Tekrar bu pırpırın üzerine bir pırpır daha yapacağım. Yine içine düğüm attım. İki kat bir içine bir yaptık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi üçüncü kez yapacağım. Bir pırpır daha yaptım. Şimdi üçüncü pırpırın üzerine düğüm atmadan hemen aşağıya yuvanın içine tekrar dönüş yapıyoruz. İpimizi çok gerdirmeden serbest bıraktık arkadaşlar bu şekilde. Tekrar yanına bir pırpır daha yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Yine üzerine bir pırpır daha yaptım. Üçüncü pırpır. Tekrar ipimi yuvanın içine iniş yaptım tekrar. Modelimizin yaprakları bu şekilde arkadaşlar. 5 tane yaprak yapacağız. Bir içine bir tekniğiyle, zincir tekniğiyle.
Pırpırların boyları eşit olsun arkadaşlar. Büyüklü küçüklü yaparsak dengesiz olur. Dördüncü yaprağımızı da yaptık. Tekrar beşinci yaprağı yapayım hemen. Modelimiz hem kolay hem gösterişli arkadaşlar. Son yaprağımız. İpimi bitirdim ve kestim burada. Şimdi arkadaşlar diğer dalımıza toz pembe rengimizden yaptım ben. Bakın bu şekilde beyaz ve toz pembeden yaptık. Şimdi üçüncü aşamayı yapalım. Yine modelimizin üçüncü aşamasını yapacağız. Fuşya renginde olan ipimi aldım bu sefer arkadaşlar. Şimdi yaptığımız yaprakların üzerinde olan pırpırların üzerine düğüm attık ipimizi. Buraya küçücük bir pırpır yaptım. Üzerine düğüm attım, çift doladım. Tekrar diğer yaprağımızın üzerine geçiş yaptım. Tekrar çift doladım arkadaşlar. Başlangıçta ve bitişte düğümlerimizi çift yaptık. Üçüncü yaprağımıza geçtim.
Pırpır yaptım. Başına düğüm attım. Dördüncü yaprağımıza geçtik. Ve beşinci yaprağımız. İpimizi kesiyorum burada. Şimdi bu arada geçiş iplerini hemen temizleyeceğim arkadaşlar. Pratik olsun diye sürekli elimize makas almamak için bu teknikle yapabiliriz arkadaşlar. Modelimize sürekli kestak yapmadan bu şekil yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde, son hali, son görüntüsü arkadaşlar. Hem kolay hem gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. Bu şekilde yakından görün. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarımıza kolay gelsin. Modellerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yeni videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.